Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle Sessiz Sınav, Delane'nin Muskası, Rüzgarın Yarası ve Kadim Tuzak hakkında konuşuyor olacağız. Çok fazla kafa karıştıracak şeyler görüyorum, yani insanların yorumlarını görüyorum. Bunlara bir aydınlık kazandırmak istedim. Canlı yayında da bununla ilgili bir konu açılmıştı. Videosunu yapmamı istediler. Ben de hani bu videoyu çekmek istedim açıkçası, onun üzerine talep geldiği için. Bu videoda hangi itemleri neden tercih ediyoruz? Neden bir yanılgı var? Mesela sessiz sınavın çok değerli bir ekipman olduğunu düşünen insanlar var. Neden çok değerli bir ekipman değil falan. Bunlarla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Evet dostlar, sessiz sınav neden bir yanılgı yaratıyor insanlarda? Şimdi insanların büyük bir çoğunluğu şuna aldanıyorlar. Yani sessiz sınav nispeten diğer ekipmanlara göre elde edilmesi gereken ekipmanlara göre takılarda hani daha zor elde ediliyor. Barbar kamplarından vesairelerden falan bayağı bir uğraş sonucunda elde ediliyor. O yüzden de bu ekipmanın çok değerli olduğuna yönelik bir algı oluşuyor. Aslında tam tersine bu ekipman o kadar da değerli değil. Neden değerli değil? Şimdi dostlar şöyle düşünelim. Biz Türk komünitesi oyuncularıyız. Ağırlıklı olarak free to play'iz. Bu sessiz sınavı değerli gören insanların argümanı şu. Biz beş kıta sessiz sınav yaptığımızda işte saniyede elli öfke azaltacağız rakipten. E, elli öfke azaltırsak sürekli vurmaya devam ettiğimiz için doğru düzgün beceri atamadan keseceğiz. Şimdi birincisi, sen free to play ağırlıklı, low spender ağırlıklı bir oyun kitlesine sahip bir Türksün. Senin alana beş kıta çıkıp da verimli bir şekilde savaşman o kadar kolay gerçekleşmiyor. Zaten oyunun o seviyesine geldiğinde de beş tane sessiz sınava ihtiyacın olmayacak. Çünkü efsanevi ekipmanlar devreye girmeye başlayacak. Sessiz sınavı bu algıyla en verimli kullanabilecek kişiler kimler? Balinalar. Balinalar beş kıta çıkmakla ilgili, efsanevi komutanlarla alanla savaşmakla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar. Onlar bunu tercih etseler belki daha faydalı olabilir. Ama yine de onların bunu tercih etmemesinin bir sebebi var ki efsanevi ekipmanlardan daha yüksek verim alıyorlar. Çünkü hayvan gibi para harcıyorlar. Yine bizim oyuncu kitlemize aslında hitap etmeyen bir ekipmanın gereksiz hype'lanması, gereksiz böyle iyi görülmesiyle ilgili bir yanılgı var. Şimdi sessiz sınavda biz Türk komünitesi olarak beş tane yapsak, beş tane alana çıkmaya kalksak, ya kim çıkabiliyor beş tane alana? Hani sekiz yüz dokuz yüz günlük hesabı olan, oyuna hatırı sayılır bir şekilde para yatırmış olan, efsanevi komutanlarıyla beş kıta çıkabilen insanlar çıkabiliyor. E, o seviyeye geldiğinde de diğer efsanevi ekipmanları veya işte hani başka ekipmanları yapabiliyorsunuz ve sessiz sınava bu kadar yatırım yapmaya, o kadar T P atıp kampları takip etmeye, uykusuz kalmaya vesaire bu kadar uğraşıp didinmeye çok da gerek kalmıyor açıkçası. Veya parayla paket satın alıp hani bu sessiz sınavı elde edebileceğiniz kırk yedi liralık paketler falan var. Arada patlıyorlar vesaire. Hani alıp da bu yatırımı yapmanın çok bir karşılığı olmuyor. E neden olmuyor? Şimdi siz beş kıta bir şeye saldırdığınız zaman, bir birime saldırdığınız zaman, bir kıtaya saldırdığınız zaman zaten hali hazırda o kıta size beceri kullanana kadar, yani siz beş kıta vururken etrafınızdaki birliğiniz de boş durmuyor. O adamlar da vuruyor. O adam beceri atsa bile zaten hatırı sayılır bir hasar çıkartamıyor. O yüzden sessiz sınavdan yeterince faydalanamıyorsunuz. Ve sessiz sınav bu nedenle ölü bir yatırım şeklinde karşılık buluyor aslına bakarsanız. Çok böyle olağanüstü işler yaratan bir ekipman değil. Benim görüşüm bu yönde. Hani buna katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz ama sessiz sınavın gereksiz hype'landığını düşünüyorum ve yapılması gereken bir ekipman olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden sessiz sınav mı, Delane'nin muskası mı gibisinden bir ayrımda kalıyorsanız bence Delane'nin muskasını tercih etmeniz çok daha mantıklı olacaktır. Nedenine gelelim. Şimdi alan hasarlı bir komutanla işte bol yaptılar, siz saldırıyorsunuz vesaire. Normalde alan hasarlı komutanlarla çok kalabalık bir bola saldırmamanız gerekiyor veya işte çok kalabalık bir alan savaşında saldırıyorsunuz. Delane'nin muskası bize ne kazandırıyor? Gelen karşı saldırı hasarını yüzde beş azaltıyor. Bu bize belirli bir oranda tanklık kazandırıyor. Yani yediğimiz, geri aldığımız hasarın bir miktarını en azından azaltmayı sağlıyor. Bu da bizim kıtamızın sayısının belirli bir miktar daha az yavaş bir şekilde azalacağı anlamına geliyor. Kıta sayınız daha yavaş azalırsa ne olacak? Hem beceri hasarınız, hem karşı saldırı hasarınız, hem normal işte normal saldırı demek doğru olmuyor. Karşı saldırıyı da kapsıyor. Saldırı hasarınız rakibe daha fazla işleyecek anlamına geliyor. Çünkü sizin kıta kapasiteniz daha az azalıyor. Delane'nin muskasından sessiz sınava göre bence daha fazla faydalanıyorsunuz. Ki hani alanda da ben Delane'nin muskasını daha önde görüyorum. Ama iş şu noktaya geldiğinde bazı birimler için tercih etme açısından diğer ekipmanlarda, morlarda öncelik kazanıyor. Mesela piyadeyseniz intikal hızı konusunda belirli sıkıntılarınız var. Yani özellikle Richard benzeri komutanlar kullanıyorsanız çok yavaş. E bu komutanlar çok yavaş olunca şöyle bir şey oluyor. Alex hızlı, Guan hızlı. Hani nispeten Richard'a göre hızlılar sonuçta bunlar. E ne oluyor? Richard'ın da o seviyeye yetişmesi için rüzgar yarası gibi. İşte şurada mesela mavi bayrak ekipman var mesela. Sadık'ın çağrısı. Sadık'ın çağrısı gibi ekipmanları piyadelerin tercih etmesi gerekiyor. Öyle bir noktada da işte sessiz sınav veya Delane'nin muskasından birazcık fedakarlık etmeniz gerekiyor. Çünkü bütün kıtalarınızın yakın hızda hareket etmesini istiyorsunuz. Diğer şekilde bu sefer hani sizin asıl hasar çıkaracak olan Alex'iniz, Guan'ınız savaşa daha önce giriyor. Richard'ınız daha sonra giriyor. Asıl tanklaması gereken komutan da Richard. Zaten çok fazla kıtayla savaşmak laglı bir ortamda zorlu olduğu için ister istemez biraz daha intikal hızı ekipmanına ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu nedenle de durumsal olarak piyadeler için hani en yavaş birim olduğundan dolayı rüzgarın yarası biraz daha tercih edilme açısından ön plana çıkıyor. Gelelim bir diğer e, önemli ekipmana. Şimdi ben mor ekipmanlar içerisinde en değerli gördüğüm ekipman olan Kadim Tuzak'tan bahsedeceğim size. Nedeni Her şekilde açıklayacağım. Yani bütün detaylarıyla açıklayacağım. Şimdi kıta kapasitesi ne işe yarıyor? Öncelikle buna bakmak lazım. Şimdi kıta kapasitesi şu anlama gelir dostlar. Kıta kapasitesiyle ordunuza daha fazla asker kazandırıyorsunuz. Bu daha fazla asker ne anlama geliyor? Bir bunu açalım önce. Ondan sonrasında diğer artılarından bahsedeceğim. Kıta kapasitenizde ordunuza kattığınız daha fazla asker şu anlama geliyor dostlar. Şimdi biz başlık yaptık, göğüslük yaptık, bir şeyler yaptık. Oradan hani saldırı, savunma, sağlık fark etmez bir şekilde statlar aldık. Bu statlar neye göre çarpılıyor? Bir önce onu açıklamamız lazım bunu daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi T beş birimin kendisinin sabit statları var. Mesela işte saldırıya bakarsınız iki yüz on iki yazar. İşte sağ, savunmaya bakarsınız iki yüz altı yazar. İşte sağlığa bakarsınız mesela işte atıyorum iki yüz on yazar. Rakamları tamamen farazi söylüyorum. Ama bu rakamlar üzerinden sizin üzerinize giymiş olduğunuz başlık yüzde on iki savunma veriyor mesela. Sizin savunmanız neydi? iki yüz altı demiştik. İşte buff'ı yüzde on iki oradan kazanıyorsunuz. Yani o T beş birimden gelen savunma statınızla e, özel bir çarpan sistemiyle oyun tamamen açıklamış durumda değil ama o stat üzerinden çarpılıyor. E siz kapasitesi olarak yüzde üç daha fazla asker soktuğunuz zaman ister istemez o savunma ekipmanından gelecek olan savunmadan veya sağlık ekipmanından gelecek olan sağlıktan daha fazla faydalanıyorsunuz ve savaş alanında statlarınız nispeten kıta kapasiteniz arttığı gibi doğru orantılı olarak daha yükseğe çıkmış oluyor. O yüzden de kıta kapasitesi buff'ı ilk öncelikle ekipmanlarınızdan gelen statları artışla karşılık veriyor. Çarpansal olarak size alanda daha fazla üstünlük kazandırıyor. Bir diğerine gelelim. Şimdi siz balinalarda alanda mücadele etmeye çalışıyorsunuz ve balinalarda alanla mücadele ederken yani free to play bir oyuncuysanız kıta kapasitesi buff'ını K V K teknolojisinden öyle ağam şaham alamıyorsunuz. En azından aradaki farkı daraltma anlamında, yani onların daha fazla kıta çıkarken sizin biraz daha onlara yaklaşmanız anlamında yine kıta kapasitesi ekipmanı bir mor ekipman olarak çok büyük bir iş yapıyor. Evet, yüzde üç çok büyük bir asker sayısı değil ama az önce anlattığımız statları artışıyla birlikte yine büyük bir stat haline geliyor. Bir diğer yine önemli olan şeye geldiğimizde ise şimdi bizim kıta kapasitemiz yüzde üç arttı. Doğrusal olarak başka şeylerimiz daha artıyor. Neyimiz artıyor dostlar? Şimdi siz alana yüz K askerle V S atmak için çıktığınızda rakibinizin üzerinde yazan sayısal değerle iki yüz K çıktığınızda rakibinizin üzerinde yazan sayısal değer arasındaki bir şey farkı var. Yani hasar farkı var. Bu ne anlama geliyor? Bu kıta kapasiteniz arttıkça sizin saldırılarınız ve karşı saldırılarınız artıyor anlamına geliyor. Aynı zamanda kıta kapasiteniz arttıkça sizin beceri hasarından rakibinize verdiğiniz hasar da artıyor.
E ne oluyor? Kazan kazanın ötesine geçilmiş oluyor. Evet, burada yüzde üç kıta kapasitesi yazıyor ama e senin beceri hasarın, saldırı hasarın, karşı saldırı hasarın arttı. Üzerine sizin komutanınızın üzerindeki ekipmanlardan aldığınız statlar daha da arttı. Bunların hepsini bir araya topladığınızda aslında kadim tuzak bir mor ekipmandan beklenilecek olan şeyin maksimumunun belki daha fazlasını yapıyor. Bu yüzden kadim tuzak bütün birimler için çok çok önemli bir ekipmandır. Eğer efsanevi ekipmanları yapmadan yapabilme ihtimaliniz varsa yapın. Tabii ki efsanevi ekipmanlarınızı yaptınız, bütün komutanlarınızı giydirdiniz. O saatten sonra kıta kapasitesi yüzde üç buff'ı aramazsınız. Ama o hesap seviyesine gelinceye kadar da çok uzun bir zamanınız var ve illaki alanda işte bir kıta, iki kıta, bazen üç kıta savaşmak isteyeceksiniz veya rakip çok az kişi olacak. Ne bulduysanız bütün mor komutanlarınızla her şeyinizle çıkıp adamların üstüne koşmak isteyeceksiniz. Bu noktada bence en çok oyunda ihtiyaç duyacağınız, özellikle bu Delane'nin muskasını bir şekilde takım tutar gibi savunan insanlara <laughs> sesleniyorum buradan. Hani beş tane sessiz sınav yapmak yerine beş tane kadim tuzak yapın. Emin olun alanda daha fazla fayda alırsınız. Benim en çok beğendiğim ve size en çok önereceğim ve bu videoyu da aslında çekmemize sebep olan ekipman kadim tuzaktır. Sebepleriyle açıklamış bulunmaktayız. Kadim tuzak dışında piyadedeyseniz veya piyadeyseniz bile yine ikinci bir ekipman yapmak istiyorsanız, intikali sizin için sıkıntı değilse Delane'nin muskasını tercih edebilirsiniz. Benim bakış açımda en değerli ekipmanlar bunlardır. Gerekli sebepleriyle açıkladım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.